Karmaşık duygular içindeyim yine. Ağlamak isteyip ağlayamıyorum. Gönlümü kalbimin eşsiz sahibine bağlamak isteyip bağlayamıyorum. Dünyaya yaşamak için gelmişim ben. Kahredip mahvolmak, yaşamak mı zaten? Farkım mı kaldı çürümüş bir cesetten? Söz etme bana o imkansız saadetten. Yalnız kalıp ağlıyorum her gün gece. Hıçkırıklar dökülüyor hece hece. Kalbime saplanan ok tam bir bilmece. Acaba kim beni düşünür sadece?